Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yan hesabımın mega kutusunu açacağız. Yan hesabım. Evet, nokta gerçek hesabımda daha güzel şeyler var. Bunda da güzel şeyler var. Crow var. Bende de Spike var. Evet arkadaşlar, Halil'inkini 1000 kupa yaptı ve mega kutu açacağız. Halil, sence çıkar mı?
Bilmiyorum arkadaşlar. Efsanevi çıksa çok sevinirim.
Ya artık yani Ali, sen oranına göre hiç çıkmayacak bence. Senin oranı burada olmuş. Senin oranı bak bak. Senin oranına bak Allah aşkına ya. Orana bak.
Ne yazır?
1.01.
Sen oranın nedir yani?
Benim oranım fazladır.
Kaç?
0,0550'dir falan. He.
500.
Arkadaşlar bence çıkmayacak. Ama çok şanslı bir burası. Çünkü neden mi? Art arda neler geldi? Crow geldi, sonra hemen Max geldi. Hemen Mr. P geldi önüne.
Senden Mr. P var.
Ama sende hemen geldi. Ya sen bana böyle bir Ember verir misin ya? Böyle bir taktik yapayım, birisine tıklayayım. Buradan da bir Ember. Hatta kısacası Max, bu bir de Crow. Hadi Crow, göster kendini. Allah'ım. Halil. Basıyorum. Basıyorum. Bastım.
Bastık.
5 yazdım. Çıkmadı arkadaşlar. Orana göre zaten normal. Zaten Supercell sanki verecekti. Oran arttı mı? Oran da artmıyor. Senin hesabı bırt olmuş. Aksesuar bile gelmiyor.
Aksesuarım var benim fazlaca.
He he, çok var. Nita'nın bile yok ya. İki tane Nita. Bir tane El Primo. Bu bitmiş. Bir tane, iki tane de bundan. Bir tane de bundan. Sende çok aksesuar çıkmamış. Crow'un bile yok.
Crow'un bile yok.
Crow'un bile yok. Evet arkadaşlar, bugün bu kadardı. Çıkmadı. Allah vermedi. Diğer videomda kameramı açacağım. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoma görüşmek üzere. Bye bye. Görüşmek üzere.